Için konuşamıyordum.
Arkadaşım benim kendi ağzımdan bir şeyim yok.
Bu
Hala atlet fanları, atlet fanları, atlet.
onlar çıkartıp T T'ye kadar yapıyorlarmış ya.
Benim ağzımdan, benim yazımla benden çıkmış bir şey yok. Ama senin ağzından, senin yazınla senden çıkmış şeyler var.
Yapımcıya yazmışlar. Benim yazımla ne çıktı?
Anlatabiliyor muyum? Bak aradaki ayrımı.
Bak iftira atma, benim yazımla.
Sana bak fanların yaptırmış diyorsun.
Ya ben kalmıyorum.
Sen kendin yapıyorsun.
Bıktım ya. İftiranızda bolun. Alın sizin olsun lan hep.
Ağla zırla yeter be!
Tapunuzu gidin bize.
Tamam.
Bu evde herkes ağlıyor, zırlıyor, atıyor kendini yere.
İftiracılar ya.
Biz bir şey söylediğimiz zaman böyle oluyor.
Tamam. Yeter.
Bana söylendi mi ben de atayım kendimi yere. Ben de gideyim o zaman editörlerle konuşayım. Kendime izah etmeye çalışayım. Yeter ya. Kimsenin ayrıcalığı yok.
Bak Didem şu ayrıcalık şeyini bir bırak artık.
Yeter artık ya ama yeter yeter.
Allah rızası için ya.
Ayrıcalık var kardeşim.
Neyin ayrıcalığı var Didem?
Ayrıcalık var.
Neyin ayrıcalığı var ya? Neyin ayrıcalığı var? Kimin ayrıcalığı var burada Allah rızası için ya? Bu da diyecek en son kişisin. O zaman senin de ayrıcalığın var Didem.
Ne ayrıcalığım var? O yüzden mi bana gömülüyor hep?
Senin de ayrıcalığın var o zaman.
Abi.
O yüzden mi hep?
Ne sana gömülüyor Didem?
O yüzden mi ben bir şeyleri göğüslemek zorundayım?
Didem ne sana gömülüyor Allah
Melis.
Niye ilk günden beri ben
aşkına söyle ya.
Ya hayır.
göğüslüyorum?
Ne yapıyorsun?
Niye ilk günden beri ben her şeyin sorumluluğunu almak zorundayım o zaman?
Neyin sorumluluğunu aldın?
Salak mıyım lan ben?
Neyin sorumluluğunu aldın Didem?
Tamam Didem.
Yeter be! Ama sen o ilk zamanki halin var ya onun beş katı oldu.
Evet.
Ya benim ne hırsım var şu
Nefretle bakıyorsun,
Evet,
an?
anladın mı?
nefretle bakıyorsun.
Artık eskisi gibi bakmıyorsun.
Ve öyle bir konuşuyorsun ki girilmeyecek yerden giriyorsun. Benim ağzım açık kalıyor.
Nefretle bakıyorsun ne demek ya?
Şurada şu yaptığın neydi Aycan, söylesene.
Ne hırsı ya?
Abi son raddeye gelmişsin artık sen. Biz böyle şeyler hiç konuştuk mu?
Evet delirdim çünkü çıldırdım çünkü ortada atılan bir iftira var.
Bak ben de geldim Aycan. Ben sana hiç konuştuk mu?
Evet, bu insanlar seni tanımıyor ama biz
Ha?
İftira at.
seninle bu evde vakit geçirdik, çok iyi tanıyoruz.
Tanıyın ben nasıl birisiyim? Bak gerçekten sinirleniyorum. Ben nasıl birisiyim?
Hmm.
Abi sen hırslı bir kadınsın, tamam mı? Sen dostlarını gerçekten gözünün içine baka baka kırabilecek, bu şekilde bel altı vurabilecek bir insansın sen işte.
Hırslı mı? Ya farz edin ki hırslıyım. Bunlar...
Sen busun.
Siz vurmuyor musunuz ya?
Seni kim...
En
Ben
Sen busun.
çok birbiriniz ikiniz bir bel altı vurdunuz.
vurdum mu? Ben
Biz de biz
Bırakın ya.
seni hiç, bak ben seni hiç yaptıklarınla bak beni konuşturma.
mi bel altı vurduk? Biz kavga ettik.
Ben seni hiç bileyim bilmeyeyim hiçbir şeyinle seni bu evde vurmadım.
Vurmadın mı?
Vurdun de bana.
Vurmadın mı? Vurdun.
Konuşma, bak ben hiç hala da bak konuşmam diyorum.
Konuş.
Sen demedin mi burada Rabia ile arkadaş olsan e, Rabia seni iki günde her şeyini ifşa eder, sayar soyar.
Didem konuş, korkacağım bir şey yok. Şeyde söyledim, yayında söyledim.
Senin yaptığın şey neydi?
Yayında söyledim.
Neydi?
Yayında söyledim.
Eleştirdiğin şeyi kendin yapmıyor musun sen şu anda?
Didem yayında söyledim. Ve ben her şeyi burada konuşuyorum.
Kimi ifşa etmiş Rabia ya? Bir söylesene, gözünü seveyim.
Hayır şunu dedim. Anlatamıyor muyum?
İfşa işlere sen bakıyorsun.
Tuğçe'ye dedim ayrıca. Sana söylemedim.